Arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Gereksiz incelemelerde bugün kısa bir inceleme yapacağız. Daha doğrusu kutu açılışı yapacağız. Geçen sefer yaptığımız Razer Tomahawk kasaya takacağımız Razer markalı Chroma ARGB kontrolcü ünitesine bakacağız. Böyle basit bir kutuda geliyor. Kutuyu açıyoruz. Kutuyu açtığımız zaman içerisinden zaten iki parça çıkıyor. Bu kontrolcünün kendisi plastik poşetin içerisinde geliyor. Açtığımız zaman gördüğünüz gibi ufacık bir kontrolcü kutusu. Bu tarafta 3, bu tarafta 3, toplamda 6 adet ARGB fanların kontrolü için. Burada da Razer Chroma RGB logosu var. Arkada 4 tane vida yeri var. Bu vidaları 2.5'luk disk cradle'larına, disk raylarına monte edebilmeniz için var. Yine aynı şekilde iki adet yapıştırıcı geliyor. Kasanın arkasına veya içine veya istediğiniz herhangi bir yapıştırabilmeniz için. Arka kısım biraz lastiğimsi, yani yapışmasını ve kaymamasını sağlayacak şekilde tasarlanmış. Burayı açtığımız zaman kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Kablolarımız çıkıyor. Bir de şu stickerlar çıkıyor. Bu stickerları daha önce hiçbir Razer ürününde görmedim. Bunlar gerçekten daha havalı. Ancak Razer logosu yok üzerinde. İçinden çıkan kablolara baktığımız zaman iki çeşit kablo çıkıyor. Birisi USB micro'yu bir kısmı bir tarafı micro, USB micro, diğer kısmı yine anakartınızın USB 2 soketine girecek şekilde bir header var. Kablo tutucumuz var. Ürünün ikinci içinden çıkan kablosu ise güç kablosu. Bir kısmı yine normal power jack şeklinde, bir kısmı 12 voltluk Molex şeklinde ama sadece aslında bu 5 watt. Çünkü 5 voltla çalışıyor cihaz. Bu da 5 volt güç çekiyor. Eleştirebileceğim nokta artık 12 volt Molex'i kimse kullanmıyor. Bunu SATA yapabilirlerdi. Daha pratik olurdu. O yüzden yeni modern bir kasanız varsa her şey SATA ile elektrik alırken buna 12 volt Molex girmesi pek hoş bir ayrıntı olmamış. Yine aynı şekilde USB-C yerine micro USB kullanılması da biraz ürünün aslında eski eski model ve eski teknoloji desteklediğini gösteriyor. Bu iki giriş yerine tek bir USB-C ve USB-C header üzerinden de ilerlenebilirdi. Ürünü bu şekilde güç bağlantılarını bağladığınızda şu şekilde görünüyor. Bu şekilde görünecek kasanızın içerisinde. Ürünün içerisinden herhangi bir şekilde bir vida çıkmıyor. Yani ürünü kasanızın dediğim gibi 2,5 inçlik disk alanına monte etmek isterseniz vidaları sizin sağlamanız bekleniyor. Bu ürünümüz de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O I I A I O I I A.